Merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Ee, kanalımla alakalı kısa bir duyuru yapmam gerekiyor. Ee, kanalımda oyun videoları gelmeyecek. Neden diye sorarsanız e, e, oyunlarım bilgisayarımda fazla yok. Hem e, video çekme uygulaması da yok. Onları indirince belki biraz bir e, video çekebilirim. Eğer olmazsa tekrar bir vlog koyarım. Ondan da duyuru işte size yollarım. Şimdi e, videomda küp videolar olacak. Mesela üç çarpı üç çözme veya iki çarpı iki çözme, dört çarpı dört inceleme falan filan inceleme videoları da olacak. Ya da değişik küpleri tanıtma. Yani onun gibi videolar gelecek. Bir de vloglar. Arada sırada komiklik için belki Vine falan dublaj yüklerim. <clears throat> Özür dilerim. Ee, bir de kamera arkası falan da koyabilirim. Kamera arkası böyle, o da komiklik için yani. Ee, yalnız e, YouTube kanalımda e, sıfır aboneyim yani <laughs> söylemekten utanıyorum ama lütfen abone olun ve videolarımı da izlemeyi unutmayın ve likelayın. Ve yorum da atmayı unutmayın. Ne kadar yorum atarsanız benim için o kadar iyi veya likelarsınız, izlersiniz. Lütfen beni izleyin. Hoşça kalın.